Abi bak gerçekten Çinliler kafayı yemiş dostlar. Neden diyeceksiniz? Şimdi Enis Kirazoğlu'nun videosunu izliyordum, tamam mı? Tokyo Game Show'a katılmış ve biliyorsunuz ki Ananta Çinli bir firma olan NetEase Games'in oyunu ve NetEase Games gerçekten devasa bir firma ve bu oyun ücretsiz olarak çıkacak. Project Mugen olarak trailerıyla zaten bizim böyle çok fazla hoşumuza gitmişti. Şimdi Ananta olarak on dakikalık bir oynanış trailerı gibi bir şey yayınlandı dostlar. Onu da beraber inceleyeceğiz ve size bu oyunun nasıl bir oyun olabileceğini de anlatacağım. Enis Kirazoğlu'nun videosunda şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şimdi fark etmediği bir şey var. Bu oyun aynı zamanda mobile çıkacak. Mesela videoda hiç buna değinmemiş. Bu sıra dışı bir şey. Gerçekten sıra dışı bir şey. Çünkü oyuna baktığınız zaman şimdi siz diyebilirsiniz hani Genshin Impact var. Okey. O da çok güzel grafikli. Ama Ananta farklı bir şey dostlar. Wuthering Waves ile kıyaslayabilirsiniz. Wuthering Waves de çok güzel grafikleri olan bir oyun. Ama yine Ananta farklı bir şey. Enis Kirazoğlu herhalde bu oyunun mobile de geleceğini duysa çıldırırdı veya birazcık böyle ümitli olduğu oyun hakkında kötü de düşünebilirdi. Şimdi gelin beraber şu gameplay videosunu bir inceleyelim dostlar. Ve bu tarz videoların daha sık gelmesi için lütfen beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi neler bekliyor?
Wait, it's shut down?
Anime tarzında grafiklere sahip olduğunu söylememe gerek bile yok zannedersem.
Just got here. Is it already closed? Who told us to come here in the first place?
Şimdi şöyle bir durum var dostlar.
It was...
Oyunun aslında hikayeli bir tarafı da var. Yani hikaye modu da olacak oyunun. Buraya bir bakınca zaten komple herkes bir yo G T A altı, G T A'nın bu sefer mobil versiyonu falan <laughs> gibi. Hani mobil G T A ama anime usulü. Çok iyi ya. Ortam gerçekten çok iyi. Bir tane daha video izleyeceğiz. Orada birazcık daha böyle savaş dinamiklerine odaklanıyorlar. Sadece bu trailerlarda şunu yakalamaya çalışacağım dostlar. Selfie mi çekiyorlar? Ne bu? Ee, co-op oynanışa odaklanan bir mod var mı? Ya da online tarafı ne? Abi şu ana kadar her şey mükemmel gözüküyor ya. İşte bak Spider-Man'in aynısı. O atma dinamiği baya konuşuldu global medyada da. Hatta Enis abim de bu konuya değinmiş. Kesin dava falan açarlar diye düşünmüş. Ulan G T A gibi dövüş mekanikleri çok iyi duruyor. Gerçekten dövüş mekanikleri mükemmel. Yani böyle o standart mobil oyun hantallığı yok. Tabii süper güçlü birini kontrol ediyoruz yüksek ihtimal yani. Böyle My Hero Academy havası var. My Hero Academy'yi biliyor musunuz bilmiyorum ama orada da böyle hani bir şehir tasarımı var dostlar My Hero Academy'de. Oyunu da var aynı zamanda The Strongest Hero diye yanlış hatırlamıyorsam. Ve animesinde de işte o şehir havasında herkes süper kahraman. Seviyelere ayrılmış. Yani bunda da sanki öyle bir vibe aldım.
Kötüler var. Biz de iyi birisiyiz. O da anladım. Ve Venom'un ağları gibi ağ atabiliyoruz. Ya bu acayip Spider-Man havası var ya. Gerçekten acayip Spider-Man havası var. Bak şu an mesela Spider-Man'in herhangi bir oyunundan, güncel oyunlarından bir gameplay getireceğim karşınıza. Ben konuşurken izleyin. Zaten en çok tartışılan noktalardan biri bu. İkinci izlediğimiz videoda bunu daha net göreceğiz. Çünkü oyunun evreni gün yüzüne çıkmaya devam ediyor. Ve sizin de şu an gördüğünüz gibi harbiden Spider-Man'e çok fazla benziyor. Ama sadece Spider-Man de değil. Şu ana kadar hiçbir co-op dinamik görmedik dostlar. Hiçbir co-op dinamik yok. Bol bol silah gördük. Her türlü silahı gördük. Yakın silahlar, alevli silah. Baya da farklı seçeneği de göreceğiz. O gördüğümüz şey bir dakika, onu bir geriye sar. Bir orada yakalayabilirsem, bir yakalayabilirsem. Evet, yakın dövüş silahı bol bol var. Hepsinin bir dayanıklılık seviyesi var yüksek ihtimal. Hadi tamam, şu alev silahının cephanesi ama burada bakın bir tane e, beyzbol sopası falan var. Onların bir dayanıklılık seviyesi var. Tuhaf. Eldiven vardı orada bir tane. Çok ilginç duruyor ya. Yani gelmiş geçmiş en iyi mobil oyun olma özelliği var. Ve bu oyunun ne zaman çıkacağı ile ilgili bilgileri de konuşacağız dostlar videonun ilerleyen dakikalarında. Ama şu ana kadar sadece online oynanışa odaklanan bir oyun olmadığını biliyoruz. Buna eminiz. Hiçbir co-op dinamik görmedik. Daha çok hikaye odaklı bir oynanış gördük şu ana kadar. Ama ben co-op modunun olacağına neredeyse eminim. Sadece M M O tarzında olmayacak gibi duruyor. Yani online M M O'lar olur ya, herkesin bir arada gezdiği, dolaştığı. O tarz bir oyun olmayacak gibi.
Guess I should go grab some help.
Çok ilgi çekici. Gerçekten çok ilgi çekici. Aa, farklı oynanabilir karakterler var. Bunu zaten biliyordum. Hatta üç beş tane falan olur diye zannediyordum. Ulan G T A beşteki geçiş gibi ha. on tane falan oynanabilir karakter olacakmış ki bu yüksek ihtimal oyun güncellendikçe gelişecek bir şeydir dostlar. Abi araç dinamikleri falan çok iyi. N P C'lerle diyaloğa giriyoruz. Aa, N P C'leri falan tutukluyoruz. Polisçilik oynuyoruz. Simülasyon tarafı da var. Kovalamacalar. Gizlilik unsurları. Oğlum bu bildiğin şey lan. Watch Dogs'tan Ubisoft oyunundan da mı aldınız oğlum, ne yaptınız? Böyle Hitman Watch Dogs havası yok muydu deminki sahnenin? Hem Hitman havası vardı hem de Watch Dogs havası. Yakalandık. Şimdi farklı bir karaktere geçiyor. O karakteri kurtaracak. Böyle cross oynanış olacak mı? Oha! Hiç böyle bir şey beklemiyordum lan. Bu oyunun hangi telefonda çalışacağı da çok muallak. Ah bak bu sahne, bak bu sahne izle. Tüm şehri hackledi mesela. Bildiğiniz Watch Dogs Legion ya. Zaten böyle bir oyunda kıyafet seçme falan olmasaydı yani. Çok sıra dışı ya harbiden. Yani harbiden ağzım açık izliyorum ya. Basket. Abla dur, ortalığı karıştırma. Ya burada farklı roller üstleneceğiz ya yüksek ihtimal. O tokat yarışı. Bu arada sırf bu videoda izleyeceğim diye yemin ediyorum videolar çıkalı dört beş gün oldu. Yoğunluktan çekemedim. Hiçbir şekilde tamamını izlemedim. Beraber izleyelim, yorumlarda beraber tepki verelim diye. Ve oyuna baya büyük bir reklam bütçesi veriyorlar. Yani arkasında Netease Games var. Umarım Türkçe dil seçeneği de olur. Abi şu ana kadar her şey üst düzey duruyor ya. Fizikler, grafikler. Yani her sahnede farklı farklı klanlar mı var? Burada onu mu anlatmaya çalıştı? Oğlum vampir mi lan o? Kulağını gördünüz değil mi? Vampirdi değil mi o? Bir dakika geç burada. Ama kostüm mostüm de takmış olabilir. Kulağa bakınca hani böyle bir vampir surat da vampir dişleri de var galiba. Çok tuhaf. Harbiden çok çok tuhaf. <laughs> O neydi? Superman seçmeleri, seçmeleri mi?
Is traffic still so backed up?
Seçmeli lan.
Good thing I can fly.
Ananta. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Bak o epik bir sahne geliyor, izleyin. Zaten herkes buradan sonra bir çıldırdı. Bu Spider-Man diye. Bak.
Are you talking to me or hosting a block party?
Abi Spider-Man
I found him, six four, middle room facing south. But next time,
animasyonlar bile aynı. Bak şimdi Spider-Man'in süzülme animasyonunu koyuyorum buraya. Ben konuşurken siz izliyorsunuz. Yani baktığınız zaman harbiden Spider-Man'den bayağı alıntı. İkinci videoda yine bu alıntıyı kanıtlayacak çok fazla şey var. Yani gerçekten dava problemi olur mu olmaz mı bunu da bilemiyorum ama yani şuna bir bakar mısınız?
I'm done saying the delivery guy.
Spider-Man'in aynısı.
Look at the time! What's taking you so long?
I'm already skipping red lights as it is.
I know I'm just venting about the roasting I got today.
Çok heyecanlıyım bu oyun için. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Good thing I'm chill or I'd be robbing all their takeout. Forget it.
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Just make sure you don't get caught.
Nasıl bir şey olacak? Şu ana kadar mesela oyunun ücretsiz olacağı net bir şekilde belli.
Chill. I'm almost there. I won't get pinched.
Tamamen ücretsiz. Aa. Ha, cam, ben de farklı bir oyuncu zannettim ama değil, N P C. Camı sil diyor.
Hey!
Şimdi şöyle söyleyeyim, oyun ücretsiz olacak dostlar. Oynanabilir on tane karakter olacak ve bu karakterler muhtemelen artarak devam edecek. Ve videoda gördüğümüz kadarıyla birbiriyle iletişim halinde olacak karakterler. Aynı G T A beşteki gibi, hatta ondan daha da ileri seviyede. Ve bu videoda gördüğümüz gibi Watch Dogs'tan, Hitman'den, Spider-Man'den alıntılar mevcut. Her şeyi bir araya getirmişler ve bu videoda yine tekrardan hiçbir online veya co-op oynanış dinamiği görmedik dostlar. Hiçbir koşulda görmedik. Sadece Project Mugen adıyla ilk gameplay trailerlar ortaya çıktığında birkaç aksiyon sahnesinde, birkaç düşmanla mücadele sahnesinde co-op oynanışa odaklanan, odaklanıldığını düşündüğüm birkaç sahne vardı. Orada sadece bu tahminleri söyleyebiliyordum. Şimdi ikinci gameplay'e geçelim. Belki orada bir şeyleri yakalayabiliriz. İkinci gameplay'e geçmeden önce videomuzun sponsorundan bahsetmek istiyorum. Bir süredir zaten kanalımda bu V P N'i, Planet V P N'i size tanıtıyorum dostlar. Logosunu görüyorsunuz. Ayda bir iki kere tanıtımını görüyorsunuz. Ve ben Planet V P N'le bir süredir zaten ortak bir proje yönetiyorum. Beni farklı mecralarda görebilirsiniz. Güvenilir bir V P N inceleme puanlarına baktığınız zaman zaten bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde kullanılıyor ve içerisinde premium sürümle beraber bin iki yüz altmıştan fazla sunucu var ve bu harbiden çok fazla. Biz mobil oyuncular genelde V P N'leri giremediğimiz bir mobil oyuna girmek için ya da henüz betası ülkemizde yayınlanmayan bir oyunun betasına katılmak için kullanırız. Bunu çok fazla kez yaptık. Ama V P N'ler aynı zamanda güvenliğimiz için de çok önemlidir dostlar. Özellikle halka açık Wi-Fi noktalarında direkt telefonunuzu o ücretsiz Wi-Fi noktasına bağlanıyorsanız hackerların açık hedefi olabilirsiniz. Çok tehlikeli. Özellikle böyle noktalarda V P N kullanmanızı tavsiye ederim ve bu da Planet V P N. İçerisinde zaten ücretsiz sunucular var ve diyelim ki farklı bir serverda oyun oynuyorsunuz ve o serverdaki pinginizden memnun değilsiniz. Yine Planet V P N'in içerisinde oyunlar için hazırlanmış hızlı özel sunucular bulunuyor. Bu konuda da hiçbir kesinti olmadan deneyime sorunsuz bir şekilde devam edebiliyorsunuz ve hiçbir band sınırlaması yok ücretsiz sürümünde. Gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Bence bir göz atın, açıklamalar kısmına ben bağlantıyı bıraktım dostlar. Gelin şimdi ikinci videoya geçelim. Bu videoda dört gün önce yayınlandı dostlar. Yine izlemedim. İlk defa beraber izliyoruz.
Evet, birisi yüksek ihtimal Ramenci'den kovuldu.
ん？ま た お前らか。
Bu bizim ana karakterlerin ana karakteri. Burada direkt bir dövüş sahnesi ve gördüğünüz gibi şu an bakın L iki falan yazıyor.
他 に やることがない。
Bu şunu gösteriyor. Oyunun konsol sürümü de olacak ki zaten o bilgiyi verdim mi hatırlamıyorum ama oyun konsollara, bilgisayara, mobile çıkacak ve cross platform ilerleyiş özelliği barındıracak. Al bak. Dur, o sahneyi bir daha izleyin. Bak dur, o sahneyi bir daha izleyin abi. Bak hop. Şimdi şu an karşınıza gelen sahneyi izleyin. Tüm dinamikleri, oynanış tarzı, yaptığı hareket Spider-Man'in aynısı.
もほどほどにしてく れよな。
Baya dinamikleri. Ben bu zamana kadar bu tarza sahip, bu kadar detaylı dövüş mekanikleri olan herhangi bir...
それよ り一体何がしたいんだ？
Ya sikeceğim internetini ya. Ne diyordum ben hayatımda <laughs> böyle mobil oyun oynadım. Sinirlendim ya. dört K video izleyemiyoruz. Kaçıncı yüzyıldayız ya. Vallahi dört K video izleyemiyoruz ya. elli megabit şu an İzmir'in göbeğinde elli megabit internet alıyorum. Şaka gibi. Hop, yine o sahneden. Nice. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Dövüş mekaniklerine bayıldım. Hop. Biri bizi arabayla kurtarmaya geldi. Orada vites atarken ki detayı siz de gördünüz. Bu trailer'da da vardı lan bu görüntü. Bunların hepsi yüksek ihtimal kontrol edebildiğimiz karakterler dostlar.
賑 や かね。
Şu an bizi alıp götüren de.
学センスがな。ところで、オタクは？
Aa, kamera var.
神経の巡察所で働いてる。
Biz polis gibi bir şeyiz.
なあ、これだけは先に言っとく。仕掛け てき たのはやつらだ。
Yani o konu net. Yani devlete çalışıyoruz, orası net.
いいの。少し話がしたいだけ。
Oy, arkamızdan geldiler. Arabaya sağlam çarptılar ama mesela araba hasar almadı.
こいな、振り切れるか。
シートベルト。
O kadar detaya bir hasar mekaniği de beklerdim. Bak yine almadı. Her vites atma detayındaki detayı görüyorsunuz. Görenler yoruma.
やるわね。ついてこられるなんて。
Sağlam kovalamaca var ya. Gerçekten kovalamaca mekaniğine doyacağız gibime geliyor. Bak kurşun izleri çıktı.
近づけるか、俺に任せな。おい、
Ya baya baya hikaye oynanış mekaniği bunlar ya. Yani böyle hani bir bilgisayarda single oyun alırsınız ya.
やるじゃない。
Böyle ara sahneler olur.
気をつけて。
İnteraktif. Hani o gibi yani şu an mobilde harbiden oynadık mı böyle bir şey?
練 習したわね。
Bu kalitede oynamadık. Gerçekten oynamadık.
免許の期限切れか？
すごいわね。
Baya iyi.
Ben bayıldım ya abi.
撃つのよ。
Şu an var ya, izlerken harbiden çıldırıyorum.
少し抜いてあげましょう。
Teker patladı, araba patladı.
また来たわ。
Ama bizim araba patlamıyor. E, doğal o zaman oyunun hikayesi ilerlemezdi diyebilirsiniz ama ben arabayı biz sürseydik, mesela oyunu oynayan kişi sürseydi arabanın hasar almasını beklerdim.
その調子よ。
Hani tamam, şimdi N P C sürerken oyunun hani belli bir ilerleyişi bize sunmak istediği için e, olabilir.
しているやつを狙うわよ。
Oy, sağlam patladı, sağlam patladı. Evet, şimdi bambaşka bir sahne. Hiç kimse arabayı sürmüyor. Ah, biz sürmeye geçtik.
すごい力。ネットの動画は嘘じゃないよね。
Arabanın cam kalmadı.
ありがとう。
いいんだ。それより奴らはどこ
Oha, motorlarla geldiler lan bu sefer de. Şu an biz sürüyoruz arabayı. Harita marita geldiğine göre sol tarafa tamamen bizim kontrolümüzde. Burada tamamen oyun bizim yeteneğimize bırakıyor anladığım kadarıyla. Yani sırf da N P C sürmediğine göre bu tarz sahnelerde bizim de aktif olarak oynayabiliyor olmamız zaten çıtayı üste çıkartıyor. Ya bilgisayar oyuncuları için böyle bir şey ilk değil. <laughs> Yani bir kere yani G T A falan tabii ki dururken hani bilgisayar oyunuyla kıyaslamıyorum. Ben bunu şu an bir mobil oyun olarak değerlendiriyorum. Bu oyunu mobilde oynayacağız dostlar. Ama muhtemelen size şöyle de bir acı gerçek söyleyeyim. Konsol ve P C ilk çıkar, mobile çıkması daha uzun sürer. Ve şu an gördüğünüz bu detaylar, bu grafikler muhtemelen mobilde böyle olmaz. Biz şu an konsol sürümüyle çekilmiş görüntüleri inceliyoruz. Ve bu da muhtemel oyunun içerisinde oynayacağımız sekanslardan, görevlerden birisi. Şu ana kadar her şey muazzam duruyor. Gerçekten muazzam. Yer değiştirdiler. Gerçekten şu an güneşin vurma detayına falan bir bakar mısın? Araba biraz yavaş mı gidiyor? Araba sonunda hasar almaya başladı gençler. Sağ solu da falan da hasar almaya başladı. Yine direksiyon bizim hanımefendi de, biz sıkıyoruz. Yani bu tarz bir hikayeyle karşılaşacaksak bu sekans bile on on beş dakika süreceğine göre cidden aksiyon dolu, hikaye odaklı görevlere gireceğiz yani bol bol. Acaba hani bir otuz saatlik, yirmi beş saatlik hikaye oynanışı verir mi? Ya bir de şimdi bu oyunun şöyle bir şeyi de var dostlar. Oyun size ekstra pay to win bir şey sunamayacak. Gacha bir sistem olacak, o bir kesin. Yani Asya'dan gelen her oyunda gacha bir sistem olur. Ama oyunun genel para kazanma amacı muhtemelen şey olacak. Kostüm satmak, Ya da farklı karakterleri gacha sistemden çıkartma, silahlar. Bu silahları bu şehirde takılırken anladım, böyle görevlerde kullanıyoruz. Yüksek ihtimal serbest moda geçtiğimizde de şöyle bir senaryo ile karşılaşacağız. Farklı farklı yerlerde aynı Cyberpunk'ta olduğu gibi yine görevlere girebileceğiz. Bunda da bir sorun yok. Ama muhtemelen arkadaşlarımızla girebileceğimiz böyle daha zorlu dungeon demeyeyim, raid demeyeyim artık da görev sistemi bu oyunda da olacaktır. Yani mutlaka bir sisteme ekleyecekler ve hani bir oyuna benzeyecek.
奴ら 保険に入ってるといいけど。
さすがね。
Çünkü bu çıkarttığımız değerli silahları bu tarz görevlerde
ねえ、うちの 巡 察所に入らない？
対策 局が潰 れたの知ってるのか？
kullanmamızın bir amacı var mı? Yok.
あ、知らなかった。
Çünkü gördüğünüz gibi hikaye odaklı görevlerde oy. Hikaye odaklı görevlerde bu silahlarının gücünün bir önemi yok. Yani mutlaka bir sistem olacak bu silahları kullanacağımız. Bu konu hakkında sizin tahminleriniz, araştırmalarınız varsa görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Oğlum, oğlum ne oluyor lan? O ha vardı böyle yeteneklerim madem. Şimdi o kadar araba kovalamacasının içerisine girdiniz, anladın mı? Neden kullanmadın? Oğlum gitar çalıyor lan adam tepesinde. Oo, sahneye bak. Oo, oo. Başarısız oluyor onlara basarken. Heh, bastı kurtuldu. Hepsinde başarısız olsa herhalde şöyle bir senaryo gerçekleşecek. Tekrarlayacaklar o görevi. Checkpoint'ten. Abi ne oluyor ya? Aha bak başarısız oldu. Oho, mekaniğe bak.
おい、物を捨てんな。
Oğlum tuttur şunları lan.
当たらないね。どうも。
Oha.
ストライク。よ、無事か？
大丈夫よ。これ、奴 ら吹っ 飛べるのよ。
O araba da hala sağlam ve çalışıyor kardeşim ya.
ほらよ、ファンからのプレゼント。
Wow. Bomba attı. At örümcek ağını artık. Abi ben hala inanamıyorum ya. Bu oyunu mobilden oynayana kadar, bir betasına katılana kadar ya da bir Çin sürümüne girene kadar galiba inanamayacağım.
熱々のプレゼントをお見
Ben bunu Tencent'ten beklerdim.
神経の巡察所所長、来 花蓮よ。
Netease Games yaptı.
よろしくね、ヒ ックマンさん。
Muhtemelen bu oyuna yakın, net bak net söylüyorum, Tencent Games'te bir oyun yapar.
市民 賞
Net söylüyorum yapar.
どこかで話。
Ve şimdi gelelim abi asıl konuya. Bu oyunda şu ana kadar izlediğimiz hiçbir gameplay'de ne görmedik dostlar? Online çok oyunculu oynanış. Ama bu oyun hibrit bir yapıya sahip. Tamam, kentsel oynanış dinamikleri var. Güzel bir açık dünya, kıyafetler alıyoruz. Silahlar çıkartıyoruz. Bir gacha sistem olacak. Düşmanlarla savaşıyoruz. Daha önce gördük, farklı yaratıklarla da savaşabiliyoruz. Her şey mükemmel ama bunları isterseniz hibrit yapı sunan Ananta'da arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz şeyler. Yani bir görevi arkadaşlarınızla yapabilirsiniz ya da çok oyunculu oynanışı destekleyen rastgele farklı bir etkinliği yine arkadaşınızla yapmanız mümkün. Şimdi gacha sistemden karakterleri çıkartacağız dedik çünkü dediğim gibi bu oyun tamamen bu sistemden para kazanacak. Ücretli olarak satılmayan triple A bir oyun olduğu için abi bir yerden para kazanması lazım ve bu da muhtemelen güçlü silahlar, çok güzel görünen kıyafetler ve etkileşime girebileceğiniz bir dünyada, bir şehirde bunlar da çok önemlidir. Yaşayan bir dünya yapmaya çalıştığını söylüyor Netease Games. Bakalım bu oyunda bizi daha neler bekliyor dostlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Tüm gelişmeleri kaçırmamak için beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Siz de görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Bay bay.